Evet, iyi akşamlar. <laughs> Evet, bu hafta size e, muzur bir hikaye anlatacağım. Maalesef muzur. Ama herkesin hayatta küçük bir sırrı vardır. Böyle herkesle paylaşamadığı, yıllardır içimde saklıyorum ya. Bunu anlatmam gerekiyor sanki. Ama önce hikayemi anlatmadan önce e, desteklerinizi bekliyoruz. Efendim katıl butonu e, yani e, ve e, teşekkürler butonundan bize desteklerinizi sunabilirsiniz. İşte yirmi liradan başlayan, efendim iki yüz lira katları neyse yüz lira, elli lira e, <laughs> bir şekilde bin liraya kadar, daha, daha fazla da olabilir belki. Bize destek olabilirsiniz. Biz bu kanalda iyi şeyler yapmak istiyoruz. Efendim gelelim muzur hikaye ama gerçekten şimdi yutkundum bak, bunu anlatmak çok zor. Ya herkesin yani ergenken, ergenliğin biraz üstü e, böyle yaşadığı, hayran olduğu birileri vardır. Hele bu hayran olduğun insana, e, kadına neyse, e, böyle yıllar sonra rastlamak, onu böyle o dönemin çıkan kitapları, şeyleri vardı, aylık dergileri vardı. Bravo, Erkekçe falan gibi. Orada fotoğraflarını görmüşüm. E, neredeyse askerliği <laughs> öyle bitirmişiz. Askerde ne kadar değerlidir öyle şeyler. Elden ele dolaşır falan, ona ona falan. E, <laughs> ama yani ne yapacaksın ya? Çok gençsin işte, bilmem ne, hormonlar çalışıyor. Neyse ama yıllar sonra aynı çatı altında buluştum ben bu kadınla. Hayallerimi süsleyen bu kadına. Evet. Efendim bir gazinoda, gazino programı. Ee, Yaman abi var yine. Yaman abiyle çalışıyoruz. Sonra işte o kadını. Bir içim su. Hii, anlatamam, isim de veremem. Orada şarkı söylüyor. Ben kulisten her şeyi bıraktım, onu izliyorum. Bir tatlı bir şey. Ee, fakat evet yani içine düşeceğim neredeyse. Bizim Yaman da, Yaman abi de az değil. Ondan sonra biz Yaman'la şov yapıyoruz. E işte dedi ki ya dedi, bu dedi biliyor musun dedi, bu kız dedi. Bunun dedi bizim dedi sunucuyla dedi ilişkisi olmuş dedi. Bilmem ne otelinin tuvaletine girmişler dedi, öyle fantazi. Ne diyorsun Yaman abi dedim. Vallahi dedi ya, hadi ya dedim. Çok kıskandım Yaman abi dedim. Yok ulan dedi falan. Neyse efendim program bitti. Bizi yemeğe davet etti. Ha yine olay İzmir'de geçiyor yalnız, onu da size söyleyeyim. Bizi yemeğe davet ettiler. Yemeğe gittik. Efendim çok güzel şık bir mekan.
Bir şeyler çalıyor. Bizim şarkıcı kadın sazcısıyla gelmiş. Hocası ona müzik dersi veriyor. Güzel bir sofra koyuyor. Ben yanına oturmayı başardım. Yanındayım ama içine düşecek gibiyim. Hafif de kafayı buldum. Yani münasebetsizlikler başlayacak. Hani düşüyorum böyle yanımda mini etekle, böyle siyah çoraplar giymiş. Ee, e, tabii böyle öküz gibi bakmıyorsun ama yani çok belli ediyorum. Bir taraftan da ona olan ilgimi. Ee, ama şey yapmıyor. Yani ters demiyor. Ters demiyor ve şey yapmıyor. Ee, yani kalkar. Der ki sen buradan kalk işe oturacak falan. Hani yani kalk git diyebilir değil mi? Demiyor yani. Ee, ben biraz daha yüklendim. Cesaretim artsın diye. Elimi soktum masanın altına. Vallahi elini tuttum. Ya bunu yaptım. Şöyle bir şey yaptı ama elini çekmedi. Biraz tuttu. Bir de iyi kızmış meğerse. Tuttu ama sonra yemek yeme bahanesiyle çekti. Böyle çatal kaşık falan yemek yiyoruz. Ben döndüm dedim ki ya dedim işte ben dedim vallahi senin dedim o dedim e, dergilerdeki resimlerinde dedim büyüdüm dedim. Ha dedi sen ne diyorsun dedi. Bir anda bozdu beni. Biz, biz dedi ya, ya aynı yaştayız sen nasıl benim şeylerimle büyüyebilirsin? Ne demek istiyorsun? Allah nasıl işte dili sürçmesi, insan böyle bir patinaj yapar mı? Ya o kadar hayran olduğun kadının yanında. Ee, kem ettim, küm ettim, kem kim dedim, şey yani dedim. Aslında onu demek istemedim dedim. Yani askerliği öyle bitirdim. Falan iyice yani bu sefer iyice zırvalıyorsun. İyice mıçmaya başlıyorsun. Neyse ondan sonra ben yine böyle elimi şey yaptım. Arada tutuyor elimi ama tabii ki şey yapıyor. Biraz hoca vardı. Hocası şey yaptı ama o da bir şey demiyor. Kadın da iyi bir kadınmış yani. Ne yapıyorsun be münasebet bir tane çakar. Rezil rüsva yapmadı. Evet. Yaman abi de her zaman meşhur zamparadır. Ee, ondan sonra asla şey yapmıyor. Yapmıyor. Belki iş arkadaşımız öyle bir ahlak var. Ben gencim ya işte ne bileyim yani. E, münasebetsiz oluyor e, insanlar gençken diyelim. E, Yaman abi bana o hikayeyi anlatmıştı ya. Ya bunlar sunucuyla işte bilmem ne otelin tuvaletinde bir fantazya. Şimdi kadın bana dedi döndü dedi ki ya dedi beni tuvalete götürür müsün? Ha? Ne ya, ben mi yani ben bir Nasıl olur ya falan yani e, zırvalı iyice saçmalıyorum. Oğlum götürsene falan filan yapıyorlar. Acaba diyorum bana bir senaryo mu yapıyorlar bunlar böyle kaş göz falan. Şimdi şüpheci bir adamım da, şüpheleniyorum da. Ondan sonra neyse kalktı. Biz gidiyoruz. Kalbim böyle yerinden çıkacak gibi. Ulan ne yaşayacağız acaba? Bilmiyorum ki. Neyse biz tuvalete girdik. Ondan baktım orada bir tane sarhoş var. Tuvalette unisex kullanılan kadın erkek yani boş olana giriyorlar. Adam kusuyor musluğa diye. Ondan sonra adam beni gördü. Vay dedi kardeşim dedi. O geldi koştu sarıldı bir de pis pis kusmuklu ağzında falan öpüyor böyle. Vay kardeşim benim. Abi git diyorum ya, çık dışarı bekle. İşimi göreyim yani tuvaletimi yapayım. Ee, şey yapacağım diyorum. Yani dışarıda konuşuruz. Abicim bırakmam seni yakalarım. Ya Allah'ım ne şanssız adamım ya. Neyse e, kız e, tuvalete girdi. O kapısını kapattı. Yani şey yaptı. Çıktığında adam hala bana böyle sarılmış. Böyle o da böyle yaptı. Falan yaptı yani. Nereden bu, bu münasebetsiz? Böyle bir bahtsızlık olabilir mi? Neyse adamı atlattık, beraber çıktık, oturduk. Ee, o gece öyle bir hüsranla e, <laughs> elimde kaldı mendil, e, <laughs> çiçeklerinde mendil diye bir şarkı vardır. E, ondan sonra e, ama rüyalarımı e, şey yapmaya, süslemeye devam etti. E, böyle güzel bir İzmir gecesiydi efendim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyelim bu hikayeden. Arada muzur hikayede anlatmak gerekiyor belki. Ha, dediğim gibi desteklerinizi unutmayın. Ee, katıl butonu ve teşekkür butonunda desteklerinizi bekliyoruz. Ee, efendim gönlünüzden ne koparsa yirmi liradan başlar efendim bin liraya kadar istediğiniz bir parayı elli lira, yüz lira, yüz elli lira ne olursa olsun bekliyoruz efendim. Ee, çok teşekkürler. Bu seri devam edecek. Daha enteresan hikayelerde bulacağım. Bay bay.